Boomboxtr'den herkese merhaba. Hepu H P dokuz yüz altmış iki şarjı taşınabilir Bluetooth parti hoparlörünün kutu açılışını yaptık. Ürünümüz yüz watt R M S ses çıkış gücünde iki adet on iki inç subwoofer'dan oluşuyor ve bir adet üç inç tweeter bulunuyor. Ürünümüz görsel olarak R G B efektif ışıklarla donatılmış ve efektif ışıklarımızın yedi farklı modu mevcuttur. Panel üzerinde L E D düğmesiyle bu modlar arasında geçiş gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürünün özelliklerine değinmek gerekirse dip seslerde asla bozulma yaşamayacağınız pırıl pırıl seslere sahip bir üründür. Bas vurguları oldukça geniştir. Açık alanda, konferanslarda, organizasyonlarda veya doğum günü kutlaması, nişan, asker eğlencesi gibi etkinliklerde rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane bir üründür. Ürünümüz ahşap kasaya sahiptir. Dört tarafı tekerleklidir. Ürünümüzün arkasında araç aküsüyle bile şarj edebileceğiniz veya araç aküsüyle bile kullanabileceğiniz on iki voltluk girişimiz mevcut. Ürün şarjlı bir yapıya sahip. Ayrıca elektrikli olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada display ekranımız mevcut. Ürünümüzün ses kontrol paneli oldukça geniştir. Bu alanda çalan müziğe ait bas ve tiz ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Üründe dört tane subwoofer'ların oluşturmuş olduğu havayı devir daim yapacak boşluklarımız mevcut. Bu sayede hoparlörün kasasında herhangi bir titreme gerçekleştirmiyor. Bu da ince bir, e, cızlama diye bir, e, ses duyulmasının tamamen önüne geçiyor. Ürünümüzün panelinde şarkı geçişlerini ileri ve geri alabilirsiniz. Eğer ki U S B'den parça çalıyorsanız Repeat tuşuyla birlikte aynı parçayı dilerseniz tekrarlayabilirsiniz. Dilerseniz listenizi de yine Repeat tuşunda tekrar yapabiliyorsunuz.
Mikrofon eko ve delay ayarını ayarlayabileceğiniz alanımız mevcut. Ürünümüz U S B, A U X ve T F girişlerine sahiptir. Ayrıca enstrüman veyahut da harici olarak mikrofonda bağlayabilirsiniz. Ürün bir adet kablosuz karaoke mikrofonla gelmektedir. Oldukça şık bir mikrofona sahiptir. Ürünümüzün ekstra özelliklerinden mikrofon pre özelliği sayesinde sunumlarınızda yahut da etkinliklerinizde mikrofon pre özelliği açık olduğunda konuşmaya başladığınızda hoparlörde ses kesintiye uğrar, arka plana atılır ve sadece mikrofondan çıkan ses ön plana gelir. Mikrofonda sesi kestiğiniz vakitte hoparlörde müzik çalmaya devam eder. Bunu yüksek sesle deneyelim. Bu şekilde konuşmaya başladığınız vakitte sesi keser, arka plana atar. Arka planda ufak bir tını olarak tekrardan ses duyulur ama, e, mikrofon sesinin önüne geçmez. Konuşmaya başlayınca ses arka plana gelir. Konuşmayı bıraktığınızda mik-, e, hoparlörde ses duyulmaya tekrardan devam eder. Ürünümüzde record tuşu karaoke parçalarında mikrofon ile karaoke yapıldığında record tuşuna basıldığında söylemiş olduğunuz şarkının sözlerini U S B'ye kaydeder. Daha sonrasında bilgisayardan sözleri alıp farklı bir müzik programında parçanın üstüne ekleyebilirsiniz. Ürünümüzün yerden yüksekliği bir metre yirmi santimdir. Genişlik ise kırk üç santim, derinlik de kırk üç santimdir.
Ürüne ait detaylı özellik bilgilerini w w w nokta boombox t r nokta com adresinden de inceleyebilirsiniz. Ayrıca ürünümüz Trendyol, Hepsiburada ve boombox t r nokta com'da satıştadır.